Yapıştır. Uçur bizi kaptan. Uçur. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kafa güzel.
Bugün Ildır'ı denemeye geldik.
Gelmiyor.
Burak abim aldım dedi ve hop. Harika.
Bir dahaki.
Güzel.
Tabii bunu videoyu kapattıktan sonra suya geri salıyoruz arkadaşlar.
Evet Burak Bey. Sizi buraya getireceğiz demiştik.
Oğlum kapat da salıyoruz dedik.
Yine aynı yerlerdeyiz.
Hayır. Çeksin orada. Sonra keser.
Evet eniştem. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aldım dedin.
Geliyoruz bakalım ya.
Hadi inşallah.
Daha gözün orada yok.
Allah.
Hah, verdi aynayı. Güzel. Güzel bir gofret.
Bu ne? Oo, kupes. Kupes olsun bizim olsun eniştem. Hadi rastgele.
Eyvallah. Sağ olasın.
Evet.
Evet. Burak abim.
Yok bir şey yok, çekmiyor. Evet.
Gitmez ya. Üstündedir o.
Ya orada alttan alta bir şey yaptı böyle. Orada
Ahtapot muydu acaba?
büyük ihtimal orada bir ihtimal yüksek. Aa, altı şey çekmiş.
Takım.
Çekmiş. Belki son şeyini verdi. Teknede altına gidiyor.
Evet Burak Bey. Aldım dediniz.
Evet. Aldık Ahmet Bey. Ahmet Kaptan.
Çupra mı geliyor yoksa?
Çupra geliyor Ahmet Kaptan.
Haydi bakalım rastgele.
Eyvallah. Ama sanki bu kafa karagöz kafası olabilir.
Diyorsun.
Evet. Tabak karagöz olabilir.
Allah, arkadan gelen su ıslattı.
Ne diyoruz?
Havası patladı.
O zaman buradan kaçıyoruz.
Buradan kaçmamız lazım. Seni bekliyoruz. Bak olduğu gibi üstüme geldi su.
Evet, çekiyorum. Son beş metre.
Su olduğu gibi üstüme geldi vallahi.
Karagöz diyenler parmak kaldırsın.
Fırtına çıktı.
Evet, şu arkaya geçmemiz lazım bizim.
Evet, geldi. Bakalım neymiş? Karagözmüş ya.
Oo, güzel.
Tabak karagöz.
Güzel bir boy. Hadi rastgele.
Sağ ol. O değil yani. Aynı anda iki tane balık mı bastı?
Evet Burak abim.
Ahmet'im. Çupra'nın hasını yakalamış olabiliriz.
Kalamayı açtırıyor dedi.
Evet. Bir ayağa kalkayım artık değil mi?
Sardalya bağladın sanırım değil mi?
Sardalya. Küçük balık vurmayı kesti. Bir anda büyük balık bastı.
Hmm. O zaman çupra gelince ötekiler kaçtı.
Ama kaçmaz inşallah.
Oh.
O ne ya?
Hanosmuş.
O ne ya?
Çok iri boy ama. Güzel.
Ama bu değildir ya.
Hadi rastgele. Evet. Burak abim de aldım dedi.
Evet, alıyoruz. Yapıyoruz bu mesleği.
Hadi abim.
Buna fısıldadım Ahmet.
Ha?
Buna fısıldadım, öyle geldi.
Buna fısıldadın.
Evet.
Cahit hocam bunu duymasın.
Burak Bey yapıyorsun bu sporu.
Yapıyorum.
Aha.
Oha.
O ne be?
Of.
O ne be?
Of.
Hanos'un büyüklüğüne bak.
Şunun büyüklüğüne bak. Çorba yapacağım Ahmet bunu.
Hayır, direkt kızartma abi, çok güzel oluyor. Derisini yüzeceksin, direkt kızartacaksın. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Kafa atıyor dedi.
Atıyor. Kafayı çok pis atıyor hem.
Evet enişte.
Çupra da olabilir ya. Ama mercan gibi.
Çupra olsun artık ya. Ana hafifledi bu ya.
Yukarı yüzüyordur.
Tamam, yukarı gidiyor.
Devam et.
Aha vallahi ana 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 ana. Le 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 le. Kapatıyor. Geliyor. Kapatıyor. Gidiyor. Geldi. Geldi.
İşte işte Lida.
Oh, var ha.
Hop.
Allah. Evet enişte. Helal. Bu işi yapıyorsun eniştem.
Ben bu işi biliyorum değil mi?
Aynen, hadi rastgele.
Öğrendim.
Aynen.
Eyvallah.
Ya, iri mercan.
Evet Burak Bey.
Evet Ahmet Bey. Ahmet Bey, kalama sesleri geliyor.
Aldım dedi.
Aldım dedim. Aldım ama bu niye bu kadar ağır geliyor? Yakal şeyden mi yakaladım acaba?
Oo güzel. Kamış kalkmıyor.
Kuyruğundan mı yakaladım? Ya da üçlü yakaladım Ahmet herhalde. Oltanın kafası sudan çıkmıyor.
Hadi bakalım.
Evet Ahmet Bey. Gelmiyor.
Haydi. Nerede kaldı?
Kolum ağrıdı. Halat mı yakaladım Ahmet, bu ne?
Ne bileyim abi, kafası kalkmıyor diyorsun.
Vallahi kalktı mı? Vallahi kuyruğundan muyruğundan bir yerinden yakaladık herhalde. Bak bakayım, ayna verdi mi?
Aha.
Oo, bu ne ya?
Güzel. Hanos.
Bu ne ya?
Karagöz. Hadi rastgele.
Sağ ol.
Evet Burak Bey. Nasıl abi?
İnşallah halata oturmadan. Biraz geriye bırak.
Balık değil lan.
Halata mı girdin? Yapma be. İşte ondan korkuyordum halata girer diye.
Aga biz gidelim oraya ya. Madem öyle.
Ucunda hala bak.
Evet Burak Bey.
Ne? Meradayız, karışık. <laughs>
Bugün çok değişik bir hava var.
Çiftliğin içine girdik balık tutabilmek için.
Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Geliyorum Burak Bey.
Isparozu bulduk bugün.
Sporoz deme, dur, çağırma.
Yemin ediyorum şeyde arada kalacağım.
Hop, kaktırdın bizi. Heh. Hadi bakalım. Bu incecik aradan alman lazım artık o balığı.
Ufak ya.
Haydi. Oo, karagöz. Güzel. Hadi rastgele.
Ufak sağ ol.
Yo.
Eniştem.
Evet.
Yaşa vallahi bu iş çözdün.
Çözdük, yavaş yavaş geliyor. <laughs>
Kepçe lazım enişte.
Kepçe vereyim mi?
Dur gelsin de öyle kepçeyi öyle çıkaram. Yarım kilo var bu.
Hadi bakalım bir yarım kiloluk bir çupra çek de. Çıkınca tavaya bir yatır hemen onu.
Hadi bakalım.
Bakayım ayna verdi mi? Daha vermemiş ya enişte. Ah verdi aynayı.
Hoppa vallahi ne yaptın Gopes'ten menbaını mı buldun enişten ettin ya.
İyi midir yani?
İyidir iyidir. Tavası güzel olur.
Eyvallah.
Hadi rastgele.
Eyvallah.
Evet Ahmet.
Evet Burak Bey.
Mercan aha kaçtılar.
Balıklara fısıldayan adam. Bıraktı mı?
Bıraktı.
Oo, ya bak bu şartlar altında çalışamam ya.
Aynısını salıp geri alacağım.